Sen ne garip bir kızsın ya.
Aşkı simgeleyen kırmızı gül dünyanın her yerinde yetişirken kara güller sadece Halfeti'de yetişiyor. Bu gerçek.
Enteresanmış. Peki şimdi buradan alıp başka bir yere götürsen ne oluyor? Yani soluyor mu? Ölüyor mu? Ne oluyor?
Yok olmaz. Goncayken de açtıktan sonra da başka bir yere götürürsen kırmızıya dönüyor.
Hmm. Allah Allah.
Ben de bazen kendimi kara güle benzetirdim. Başka bir yere gitsem yaşayamam sanırdım.
Sen de bu çaylar gibisin. Demek istediğim, hani insanlar bu çayları içince rahatlıyor, ferahlıyor ya. Sen konuşunca ben de sakinleşiyorum. Daha önce kızdığım şeye farklı bir yerden bakıyorum. Sanki böyle çok penceresi olan, bol güneş alan bir ev gibisin.
Değişik bir anlatım oldu.
Değişiksin çünkü.
Sen kuşların yuvasını gördün mü?
Ya çok güzel olmuş bunlar. Ellerine sağlık Seyit Ali dedenin. Sana teşekkür ederim.
Yok, teşekkürlük bir şey yok. Sen mutlu olduysan.
Hayır. Öyle küçümseme benim için yaptıklarını. Neyi sevdiğimi, neye ihtiyacım olduğunu anlıyorsun. Sonra da sessiz sessiz hallediyorsun.
Halfeti'deki karagülleri biliyorsun değil mi hala? İkra çok severdi onları. Ben de ilk defa onun sayesinde görmüştüm. Hikayesini anlatmıştı bana. Her şeyin bir hikayesi vardı onda. Bizim de belki bir hikayemiz olurdu.
O da bir kara güldü be oğlum. Toprağından söküp getirdim buraya. Yaşatamadım. Sebebi oldum.
Hala çok mutluydu burada. Burayı evi biliyordu. Evim yuvam diyordu burası için. Bir kere bile de buradan gitmek istemedi. Hem sen onu buraya getirmeseydin ben onu hiç tanıyamazdım. Birinin dünyayı böylesine sevebileceğini, çiçeğe böceğe böylesine aşık olunabileceğini anlayamazdım. Bitki çayını da böylesine sevmezdim.